Alperen, Rainbow'un en sevdiğin yanı ne? Bende. Yok.
Hayır, şöyle diyeyim. Misal ne? CS'den ayıran yanları mesela kanka.
Ya bir susun amınıza koyayım, bir susun, herif yanımda ya.
Hayır, sana bu oyun işte bu yüzden oynuyorum bu oyunu.
Kanka ha.
Çok iyi. Bu yanı dediğim.
Tactical. Tactical fazla takım işi var olayın içinde. Arkadaşlarınla oynamak için birebir. Ben bundan dolayı seviyorum açıkçası Rainbow'u. Ve bu arada Ergin amına koyayım, rankta değiliz, az rahat ol.
İşte bu arkadaşlık. <laughs> Rainbow oynayarak arkadaşlığımı pekiştiriyorum. O sırada Alperen Ergin amına koyayım.
No one. Literally no one. Some random guy in voice chat.
You are racism.
Racism.
Can be whatever I want.
Var.
Merhabalar.
Kara köpek seni.
Buradan girdi biri şurada.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
SAS Moments. Kapıya dikkat.
Iron stairs.
Ne demektir? Bu demektir ki orospusun.
Ne yiyorsun köpek? Canım çekti. Ne yiyorsun?
Söylemeyeyim.
Söyle.
Eti puf. <laughs> Ne oldu, çekti mi canım? Bir tane eti puf yiyebilirsin ya sen de, ne olacak oğlum?
<laughs>
Ne oldu lan?
Hiç beklemiyordum.
Kardeşim.
Galiba ya.
Morse alfabesinde ananı sikeyim diyorum şu an.
Kardeşim ben kaptanım, anladım.
Kanka sana doğru geliyorum ben. Bir tren istasyonu. Ananı sikeyim.
Society as they proved their usefulness to it. You might find this hard to believe, but reality is pure.